Evet, amelasyon görevleri bekleyen arkadaşlara, dostlara selam olsun. Bugün elimizde tam da ona uygun bir proje var. MATR1X falan filan diye bir proje. Ne derseniz aslında yani işte oyun falan filan üzerine kurulmuş. Oyun yaptıkları, o yaptıkları oyunların tokenlerini çıkardıkları falan gibi bir platform benim anladığım o. Çok araştırmadım açıkçası projeyi. Çok da yükselmedim ama yapalım dursun tadında da hani köşede birkaç işlem yapabileceğiniz bir proje gibi gördüm. Kendim de o işlemleri yapacağım açıkçası. Sonra kullanır mıyım bilmiyorum. Siz de bir bakarsınız videonun genelinden anlarsınız şablonundan. O yüzden bunların işte oyun moyun yapıyorlar dediğim gibi. MATR1X Fire diye bir oyun çıkarmışlar zaten. Şöyle aşağı giderseniz yatırımcıları falan filan var. Şurada da işte yeni gelecek oyunlarını falan filan da anlatmışlar. Tabii ki oyun oynamayacağız. Onunla alakalı bir şey değil, merak etmeyin. Hiç işim gücüm olmaz öyle şeylerle. Şimdi bu çatı bir firma gibi düşünün. Bunların işte zaten MATR1X herhalde Fire oyununun bir tokeni çıkmış zaten var galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Dediğim gibi çok incelemedim. Ben size böyle bir proje de var. Hani olmak isterseniz içinde gidip yapın diye çekiyorum açıkçası videoyu. Şimdi bunların zaten şurada kocaman siteye girdiğinizde yukarıda gördüğünüz gibi Max Airdrop diye bir şurada logo var. Buna bastığınızda şimdi o görevlere gideceğiz ama öncesinden buradan cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. Buraya geldiğinizde işte mailinizde falan üye olduğunuzda size şöyle bir UID falan veriyor. İşte cüzdanınızı da bağlıyorsunuz doğal olarak. Her neyse, şimdi ne yapacağız? Çok uzatmayayım. Hemen hemen görevleri açalım. Hemen amelasyonu göstereyim. Şu Max Airdrop'a tıkladığınızda arkadaşlar tabii ki size böyle gelmeyecek. İlk başta ekran şöyle gelecek. Ben de daha sonra açıldı. Ben de dedim lan nereye koydunuz? Airdrop koymuşsunuz. Sayfa yok. Şöyle malca bir sistem yapmışlar. Aşağı çektikçe işte ne yapmışlar? İşte anasının karnından ne zaman doğmuş da işte ne kadar yatırım almış da hadi tamam yatırım fena almamış. 20 milyon dolar falan bir yatırım almış. İki kere falan. Yatırımcıları da fena değil. Tamam okey. Bunlarda da okeyiz. Sorun yok. Da yavşak ve ibine. Ulan ne uğraştırıyorsun beni böyle aşağı çekmeye. Tamam en iyisisin. Tamam paşasın, kralsın. Okeysin. Ebe oç buraya gelmişsin. Airdrop diye buton koymuşsun. Heh, hala çekiyorum dostlar bakın. Hala aşağı doğru çekiyorum. Hala çekiyorum. Aa, Çopar sonunda geldi. Yani sizin yani baştan dolayısıyla ben projeye böyle bir agresiflikle başladım. Aklınızda olsun. Çok da şeyimde değil yani açıkçası. Ama anlatayım istedim yani. Ben de birkaç işlem yaptım. Hani siz de eksik kalmayın yapmak isteyen arkadaşlar. Her neyse çektiğiniz en aşağı kadar bütün dertleri tasayı bırakıp işiniz gücünüz yokmuşçasına aşağı kadar çektikten sonra şurada Join Max bilmem ne score airdrop basıyorsunuz arkadaşlar. Tabii siz bastığınızda yine ekranınız böyle olmuyor. Diyor ki şurada bir yerde vardı, buradaydı galiba. Cüzdanını bağla kardeş diyor. Bir cüzdanınızı bağlıyorsunuz öncelikle. Cüzdanınızı bağladıktan sonra arkadaşlar şöyle bir şurada Şu ne NFT'siydi bu bilmem ne. Pioneer NFT'si gibi bir şeydi. Bu NFT'yi almadan size şöyle aşağı doğru çekin. Burada gördükleriniz evet görevler. Bu görevleri yaptırtmıyor. Önce size bir burada cüzdanı bağlatıyor. Şurada bir claim gibi bir buton var. Size bir şu NFT mintletiyor. Allah'tan Polygon ağında çalışan bir sayfa ya da görevler falan geldiğinde şu anahtarları falan alırken bir fee ödemeniz gerekiyor. Gerçek parayla yapılıyor diyeceğim ama yani neredeyse yapılmıyor gibi bir şey. Çünkü Polygon ağında olduğu için yani 0.001 falan sent alıyor. O yüzden çok hani ne bileyim buraya hani 1 dolar bile atsanız bütün görevleri hani aylarca yaparsınız, öyle düşünün. Yani o kadar düşük fee'ler alıyor. Her neyse buraya cüzdanı bağladınız. Şurada işte şunu almanız için size bir buton koyuyor. Ona basıyorsunuz, alıyorsunuz. Cüzdanınızdan bir onay veriyorsunuz. Alıyor şu NFT'yi. Fakat sayfa biraz leş. Hemen alsanız da algılamıyor. Bir mallık var. Ben de aldım dedim. Ulan aldım, nereye kayboldu sayfa hala? Niye ben almamış gibi davranıyorsun bana geri zekalı proje dedim. Sonra işte aradan bir 5-10 dakika bekledim. Sonunda bana şöyle bir alanı oluşturdu. Peki başta alırken dostlar cüzdanınızı bağladığınızda cüzdanınızda eğer şunları falan filan kullandıysanız ekstra puanlar alıyorsunuz. Söyleyeyim, böyle bir şeylerde iş falan yaptıysanız bu projelerde bunların puanları ekleniyor. Ama herkes şu 600 puanla başlıyor zaten başlarken bir base puan dediğimiz ana puanı var. Herkese 600 puanla başlatıyor. İşte şunları yaptıysanız buraya üstüne ekleyerek size ilk başlangıç puanınızı oluşturuyor. Burada yine önemli olan şey ne arkadaşlar? Arkadaşınızın yani bir buraya davet koduyla, davet kodsuz da buraya girebiliyorsunuz bu arada, aklınızda olsun. Fakat bakın şu an ben normalde iki tane işlem yaptım. Çarpı 10x'im var. Neden? Bizim sağ olsun Telegram'da Batuhan arkadaşımız var. O bu projenin içindeymiş. Ondan bir kod aldım. Öyle girebildim. Yani kodsuz da giriliyor. Fakat birinin davet koduyla girerseniz direkt kafadan çarpı 10x puan kazanmaya başlıyorsunuz. O yüzden buraya yani kodsuz girmenin de bir manası yok. Şuradaki kısımda zaten gösteriyor. İşte 10x oluyor. Arkadaş davet ettikçe bu x'lerin çarpanı artıyor falan filan. Fakat şöyle bir sorun var. Günlük 5 tane mi davet veriyor vesaire gibi bir şey. Burada yavaş yavaş davetleriniz geliyor. Kutu mutu açtıkça, bir şeyler yaptıkça. Dolayısıyla ilk başta bende de şu an davet yok. Ben bu videoyu şimdi tabii çekiyorum da önünden bundan önce yayınlayacağım bir iki video daha var. Belki o zamana bana birkaç kod gelirse ben zaten videonun açıklamalar kısmına koyarım. Ki hatta hemen buradayken de söyleyeyim, şey de yaparız. Bizim zaten biliyorsunuz <clears throat> referans link paylaşma alanımız var. Telegram'da böyle bir kanalımız var. Bilmeyen arkadaşlar için de tekrar söyleyeyim. Kripto Escobar link buranın adresi. Buraya gelirsiniz, ben bunun sayfasını oluştururum. Burada illa kodlarını paylaşan arkadaşlar olur. Onlarınkini kullanabilirsiniz istediğiniz gibi. Zaten 3 tane kanal var. Bir duyuru, bir de sohbet kanalı. Sohbet kanalına pek insan almıyoruz artık. Yani alıyoruz da işte nadir seçerek alıyoruz falan. Ama bu referans link paylaşma ya da duyuru kanalına gelebilirsiniz.
İstek attığınızda ben kabul ederim. Şimdi geri dönüyorum tekrar projeye. Dolayısıyla buraya ilk başladığınızda evet 600 puanınız olacak. Şöyle bir çarpı 10 puanınız olmayacak. Falan filan. O yüzden mutlaka şuraya geldiğinizde de davet girebileceğiniz bir alan oluşuyor. Ya da direkt davet linkinden basıp girerseniz otomatik zaten 10x ile başlıyorsunuz. Hani davetin önemini o yüzden söylüyorum. Sizin için de önemli. Davet eden insan için de büyük ihtimalle önemlidir. Hani ben bilmiyorum, davet etmediğim için neyle çarpıyor, kaçla çarpıyor şu an göremiyorum. Buradaki tabloda anlatmış gerçi ama herhalde 60 bunlar davet sayısıysa herhalde öyledir. 0, 10, 20 doğru 60 kişi falan maksimum davet edebiliyorsunuz. O zaman da kazandığınız puanlar gördüğünüz gibi 40x ile çarpılacak. Yani davetin önemi buradan ortaya çıkıyor. Yani 60 kişiyi davet ederseniz dostlar çarpı bilmem ne oluyorsunuz. Ama zaten davetle de girerseniz direkt 10x ile başlıyorsunuz. Okey, buraya kadar her şeyi anladınız. Şimdi geldiniz işte üyeliğiniz oldunuz falan, şu NFT'yi mintlediniz, şuradan hesabınız oluştu. Oluştuktan sonra davet kodunuzu da girdiniz. Okey, şöyle aşağıya doğru indiğinizde arkadaşlar size zaten başta bir 3 tane şey veriyor. Key veriyor. Bu key ile gelip arkadaşlar günlük şu kutuyu açıyorsunuz. Bu kutunun içinden de puanlar çıkıyor işte. Hatta ben sizle birlikte açayım bir tane daha. Claim key diyorum. Key diyorum. Artık ne nasıl derseniz. Polygon ağında bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani çok çok hani 0.00 küsuratlı bir sent gibi bir şey yani, anladınız. O kadar düşük bir şey alıyor. Onaylıyorsunuz. Gelmesi diyor biraz vakit alır falan filan diyor. Evet, siteleri yani şurada yapılan görevler için de az sonra söyleyeceğim. Çok dandik site. O yüzden ara ara yenilemeniz gerekiyor. Got it diyelim, bakalım ne zaman gelecek. Anahtarı aldık. Gerçi burada sözleşmenin de onaylanması falan filan var. Ben bir tane anahtar açtım. 1500 puan mı ne verdi? Ha, sözleşme onaylandı. Buraya hala yansımadı. Böyle olduğunda bir sayfayı yenileyin dostlar. Hala gelmedi. Gördüğünüz gibi biraz vakit alıyor. Neyse, o gelene kadar ben şunları anlatayım. Bakın günlük diyor zaten, kutu açarsanız diyor size 50 puan veririm diyor. İşte ben zaten açtım bir tane, dediğim gibi verdi. Ondan sonra şu tweet'i atarsanız önce burada bir like çıkıyor. Like'ı atıyorsunuz, ona bir puan veriyor. O like bittikten sonra ben de yapmadım şu an. Retweet'e basıyorsunuz. Tabi o zaman sizden diyor ki kardeş bana buradan Twitter hesabını bağla. O zaman bağlıyorsunuz Twitter hesabınızı. Sonra buradan zaten retweet'e bastığınızda artık alıştığınız amelasyon, yani yıllardır yapıyoruz neredeyse. Yeniden göndere basıyorsunuz. Geri dönüyorsunuz. Onayla kardeş diyorsunuz. Tabi bu bazen onaylıyor, bazen onaylamıyor. Bir 3-5 kere deneyin. Yani yaparken aklınızda olsun. Ben mesela şu takipleri hemen onayladı. Bunları takip ettim. 450 oradan verdi. 450 buradan verdi. Şunu mesela attım. Diyor ki git mesela Twitter'da şu postu at diyor. Attım. Hatta şu an bir daha atayım. Hatta belki Twitter izin vermez. Evet, diyor ki zaten sen gönderdin mal diyor. Bir daha niye gönderiyorsun aynı şeyi? Ben de diyorum ki evet, yani maalesef mal mal projeler yapıyorlar, adam gibi Kontrol etmeden. Evet, gördüğünüz gibi onaylamıyor. Büyük ihtimalle bir 15-20 dakika sonra belki bir daha verify edersem onaylar. Şunları zaten daha henüz yapmadım. Ya hepsi aynı şeyler zaten. Tweet at, like et. Ama mesela bazı görevlerin yanında anahtar da veriyor. Neredeydi lan o anahtar? Ha, şurada mesela bir tane anahtar veriyor. Bunu beğenirsen diyor. Yani şuradaki anahtarınıza bir tane daha anahtar ekleyecek. Gelin yapalım birlikte. Like at diyor. Ata ata basalım bakalım. Video bitene kadar onaylayacak mı siz de görün. Tamam diyorum. Beğendim. Geri dönüyorum. Verify et kardeş diyorum. Tabii ki 2 dakika alır diyor. Bakalım alacak mı? Daha mı azalacak? Ha, şu follow'lar kolay. Dediğim gibi bunlara gelip takibi bastığınızda, verify ettiğinizde bu da yine 2 dakika yazıyor ama en azından hep onaylıyor gerçekten de. Şu takip, like'la retweet atma falan olayları biraz aptalca olmuş, aklınızda olsun. Ha, ne demişler burada? Hani arkadaşınızı davet ederseniz bakın 2 tane daha anahtar veriyormuş. Her davete mi bilmiyorum ya da bir kere mi veriyor bu görevi bilmiyorum. Fikrim yok. Ben de dediğim gibi video için açtım. Ha, bunların bir şeylerini gösterecektim size. Onları da göstereyim de. Ha, bunların çıkacak şu max tokenleri var arkadaşlar. Burada bir tokenomics yayınlamışlar. İşte takım, Cartut Community herhalde bize yani verecekleri bu airdrop community kısmından, yani şu kısımdan gelecektir marketing community. Çünkü diğerleri pek bizlik değil gibi. Bu sayfayı da koyarım işte nedir diye öğrenmek isteyen arkadaşlara buradan hepsinin detayını vermişler. Başka ne vardı? Bunların Twitter'ı var. İşte 110 bilmem ne K takipçisi var. Burada da bir şeyler paylaşıyorlar. Buradan da bakabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Bir şeyleri daha vardı. Neredeydi o? Ha, şurada en üstte arkadaşlar Max Score Airdrop Guide yazmış. Buna tıkladığınızda burada da detaylı anlatmışlar. Neye ne kadar puan verdiklerini, neye işte airdrop verdiklerini falan filan, nasıl puan kazanırsınız diye uzun uzun böyle bir makale atmışlar. Buradan da bakabilirsiniz dostlar. Ben detaylı anlatmıyorum projeleri her zaman dediğim gibi. Hani airdrop olacağı %100, onda bir sorun yok. Zaten bu puanları onun için kasıyoruz. Ama dediğim gibi detaylı öğrenmek istiyorsanız bunları okursunuz. Yavşak hala yapmadın mı bizim işlemleri? Anahtar aldık, anahtar da götümüze kaçtı derken geldi. Sonunda geldi anahtar. Anahtarınız geldi mi açıyorsunuz böyle, evet, nah işaretiyle 150 puan herhalde en düşük puandır. Hadi hazır buradayken alalım şu iki anahtarı da. Ya ben bu tarz projelere çok yükselmiyorum arkadaşlar da. Successful, okey. İşlemi yaptın mı? Yapıyor musun? Böyle çok amelasyon tabii ki yapıyoruz. İşte Nibiru'ydu, başka projelerde yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Elimiz mahkum. Çünkü artık kriptoda da işte bu testnetler, oradan buradan airdrop alma işleri iyice zorlaşıyor gördüğünüz üzere. Bu tarz şeylere bağlıyorlar projeleri. İşte referans getire bağlıyorlar. İşte şunları like at'a bağlatıyorlar.
Onayladığın bir şey var mı lan yavşak? Yok, hala bunlar bekletiyor. Yenile bakalım. Yani buraya girin günlük arkadaşlar görevlere siz de bakarsınız. Büyük ihtimalle bunlar yenilenecektir. Buraya başka görevler de gelecektir. Bir şeyler olacaktır falandır filandır. Artık buraları kontrol etmek, görevleri yapıp yapmamak size bağlı. Boş vaktiniz varsa, boş zamanınız varsa dediğim gibi gelip buradan puan kasabilirsiniz. Davet kısmı önemli gördüğünüz gibi. Davetiniz olursa dediğim gibi ben Telegram'da açarım, oraya davetlerinizi siz de atarsınız falan filan. Hala gelmedi anahtar. Bakın anahtarın gelmesi bile bir 5 dakikanızı alıyor. Halbuki işlemi yapıyorsun oç. Yani şunu anlamıyorum bu projelerin dandikliğini. Ya kardeşim bak tamam yapıyorsun. Okey bak biz amelasyona da varız. Tamam okey biz zaten millet olarak amelasyonu seven fakir ülkeyiz. Dolayısıyla bize ne versen yeriz. Bizim yani bazen de işte böyle fenoçuklar ya da işte kendini çok bilgili zanneden ya da bilgili de olmasında sorun yok. Bilgilidir, araştırmayı seviyordur. İşte komünitesine bilgi falan paylaşmaya çalışan tipleri görüyorum. Yazık, üzülmeyin, yapmayın, kendinizi de harcamayın. Bizim insanımız böyle bir insan değil. Bunu öğrenin artık. Biz fakir insanlarız. Genel anlamıyla fakir insanlarız. Dolayısıyla biz yani bir proje bana şu an bu MATR1X 5000 dolar atsa ben bunun ekosistemine de sokayım derim. Ona da sokayım derim. Ekosistemmiş, projeymiş, NFT'ymiş, oyunmuş. Sol kulağımdan girer, sağ kulağımdan çıkar. Bunların hiçbiri umurumda olmaz. Burada hepimiz ekmeğimizin peşinde olan insanlarız. O yüzden bu projeleri yapan kekolara, CEO'lara artık neye küfür edeceksek bilemiyorum ama oğlum bir test edin lan, yapıyorsunuz. Bari başında durun. 3-5 tane adam kiralayın. Ulan bir sistem yaptık, bakın doğru düzgün çalışıyor mu? Ebe it yapıyoruz işte. Onayla. Ya onayla yani. Madem buraya koyduruyorsun bu görevleri. Bak takip ediyorum hala 3, 2 dakika dedin 15 dakika geçti. Video oldu 20 dakika. Sen hala bir şey onaylayacaksın. Anahtar alıyoruz gelecek. Hah gelmiş sonunda. Aç bakalım. Hah al yine nah koyacaksın tabii ki. Yani dolayısıyla dediğim gibi hani bu tarz daha devam edeceğiz arkadaşlar. Mutlaka amelasyon işleri yapacağız. Olacak, kripto artık buraya yönleniyor. Yapacak bir şey yok. Ben şu kutuyu da alayım. Biraz goy goy yapasım gelmiş bugün belli ki. Onlarda da sorun yok. Amelasyon da yaptırın. Biz severiz. Ülkece severiz. Çoğunlukla severiz. Falan filan. Bizim için projenin iyiliği kötülüğü parayla ölçülüyordur genelde. Para varsa oradayızdır. Parayı verdik, siz verdikten sonra zaten çektirip de gideriz. Hiç kimsenin için ekosistem şöyledir. Yok Starknet'in altından girelim, üstünden çıkalım. Bütün ekosistemi ay şöyledir, böyledir. Ya geçin bu ayakları arkadaşlar, geçin. Hani bunu hocaymış gibi anlatan tiplere de ayar oluyorum. Böyle hani insanlara bir şey anlatmaya çalışıyorlar ya. <laughs> Yapmayın oğlum. Oğlum Türkiye'de yaşıyorsunuz lan, hala etrafınızda insanların suratlarına bakmıyor musunuz? Öğrenemediniz mi? İnsanlar yani neyse. Daha ağır konuşacaktım ama yani insanların kabahatinden bahsetmiyorum. Yani ülke koşullarından bahsediyorum. Hiçbirimiz bunun insanı değiliz. Öyle işte oradan 50 bin dolar, 100 bin dolarla airdrop almış adamların ekosistem anlatmasıyla bizim burada amelasyon görevleri kastırıp da 3-5 oradan kazanalım fikrimiz aynı olmaz hiçbir zaman. Fikrimiz sizinle aynı olmadığı için de gelip burada bizi aşağılamak, ekosistemi kullanmadan, işte projelere bakmadan ya siktir git. Affedersin ama siktir git. Umurumuzda değil ekosistemde o da bu da. Sen bize tamam amelasyon olarak, bizi amel olarak kullan. Biz görev yapalım. Ama bari yaptırdığın amelasyonu da düzgün yaptır yani, anladın? Artık ben buna biraz ayar oluyorum bu işlerde. Ay ay, eskiden buralar dutluktu falan, rahattık, iyiydik. Hah gelmiş, hayret. Biraz daha mı? Oo, nahın da nahı varmış. 80'e kadar düştü. <laughs> Allah belanızı versin. Neyse. <clears throat> Bugün eğlendik güldük ya. Ben böyle arada sövmeyi Projeler airdrop gelmedi de bu aralar arkadaşlar. Sövemiyorum biraz. Sövmek de arada keyiflidir. Bununla ilgili anlatacağım bir şey var mı? Heh, sonunda bir onaylamışsın bir görevi be. Ulan vallahi bak alkışlıyorum ayakta 15 dakika sonra. Evet arkadaşlar, sonra geliyorsunuz. 450 puanınızı buradan alıyorsunuz. Onun verdiği key ile 80 puan alırken buradan kendini takip ettirdiğinde 450 puan veriyor. Çok zeki bir proje. Yaratanın eline koluna sağlık. Neyse 3000 küsür puan işte normalde referanssız kazanırsanız, birinin davetiyle gelirseniz şu an 33.000 puan diyor falan filan. Kastırmak isteyen, dediğim gibi amelasyonu seven dostlara, çok vakti olan insanlara, yapmak isteyenlere hani ben de koyayım bunun videosunu çekeyim böyle bir proje, sade belki beni takip ediyorsunuzdur. Goy goyumu sevdiğiniz için falan. O yüzden hani kaçırmayın diye de size de haber edeyim. Ben yapar mıyım? Sikseniz yapmam. <laughs> Uğraşmam. Hiç işim gücüm olmaz. Şurada bir iki like'ı daha atmaya çalışırım. Ondan sonra yürür giderim. Aha. Aha sonunda evet. Shot for us. Okey. Hadi bunu da alalım. Hazır gelmişken ayaküstü. Anam ne oluyor? Puan yağdırdı bir anda. Tamam seni de aldım. Okey tamam okey. Ne yapacağız? 6 tane kutu atacağım. Ha, sana açarım ben kutu. Açarım bak. Sana bir şey açıyorum şu an ama neyse göremiyorsun. Okey tamam hadi güldük eğlendik. Kaçıyorum dostlar ben. Hepinize sabırlar. Allah sabrını verir. Kolaylıklar. Kriptoda biraz daha amelasyona devam. O yapacak bir şey yok çünkü şu an Ethereum neden? Güveyleri çok yüksek. Gerçek parayla daha oturaklı projelere yatırım yapamıyoruz. Çünkü neden? Biz fakiriz arkadaşlar. Bunu kabullenin. <laughs> Haydi, hadi hepiniz seviliyorsunuz. Görüşürüz bir sonraki videoda.